Ben Altay. Bugün sizlerle birlikte eFootball oynuyoruz. Lafı uzatmadan hemen başlıyoruz. Onu sesle lan. Şöyle girelim şuraya. Ve de ok. Ay yok. Yanlış girdik. Özür dilerim. Şuraya girelim. Şurası tamamlamış ama oynayalım. Hadi bakalım girelim. Şimdi bekliyoruz rakibi. Ve rakip geldi. İngiltere geldi arkadaşlar. Bu arada benim takımım. Bu da İngiltere'nin takımı. Hadi şimdi başlayalım. Bekle formaları ayarlayayım, tamamdır. Hadi. Ve arkadaşlar başlıyoruz. Evet, oyunumuz başladı. Haaland verdi pasını Kevin De Bruyne. Bence konuşmayayım, siz çıkırsınız belki. Evet, Kevin De Bruyne al topu. Kevin De Bruyne. Faul. Harry Kane. Harry Kane de top. De Ligt Bellingham'dan topu aldı. Maç <laughs> onun hakkında bakamıyorum. Haaland kafayı indirecekti ama indiremedi. Neymar topu alacaktı, alamadı. Alexander Arnold da top. Saka'da Davies aldı. Davies gönderdi. Mbappe pasını veremedi. Şimdi Kevin De Bruyne aldı Bellingham. Bellingham yine aldı. Kevin De Bruyne koşuyor. Alamadı. Kane gidiyor. De Ligt alacak. Messi aldı. Messi verdi pasını. Mbappe gidiyor. Mbappe verdi pasını Haaland. Haaland gidiyor. Haaland koşuyor. Haaland verdi pasını Messi. Messi. Messi gönderdi. Neymar vurdu. Neymar yine vurdu. Gol değil. Evet, şimdi Cancelo gönderdi. Neymar vurdu şutu. Hayır, olmadı. Yok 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 yok. Al videomu bozma. Neymar şutunu gönderdi ve gol değil. Neymar. Neymar pasını verdi. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe ortasını yaptı. Erling Haaland. Sen koysan tadı videomu bozma. Tersin çekmezdi sen. Demeyin boşuna. Bu demeye boşuna. Evet. Maguire'de top. Mbappe aldı. Faul ama. Mbappe diyor ki hocam ne oldu?
Video canlı, video canlı. Maguire top. Mbappe alacak, kaleci uzaklaştırdı. De Ligt indirdi. Max'ı ne kadar gönderdi. Haaland. <laughs> Cristiano Ronaldo Morgan'dan almaya gidiyor topu. Ve Neymar durdurdu ama güzel yaptı ama çıktı. Davis aldı. Neymar yine çıkarttı. Neymar senin amına koyayım. Eğer arkadaşlar bu video bana abone olursanız yani yarın FIFA videosu çekeceğim.
Eğer 50 like gelirse FIFA videosu çekeceğim.
Eğer bir de yani 1000 like, 50.000 like gelirse
50 bin yok.
Eğer 50.000, eğer arkadaşlar bu video 50 like gelse yarın da futbol video FIFA videosu göreceksiniz yine. Evet. Cristiano topunu aldı. Cristiano. Cristiano verdi. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe verdi Cristiano. Cristiano. Cristiano ortasını yaptı. Kaleci tuttu. Messi gidiyor. Neymar şimdi koşuyor. Neymar, Neymar, Neymar. Önüne kaydı. Davis verdi. Neymar, Neymar gidiyor. Neymar koşuyor. Neymar ortasıyla. Çalımını yaptı. Yine çalımını yaptı. Maguire geldi. Neymar vurdu. Neymar, Neymar senin gelmişini geçmişine. Ben de yapayım. Evet arkadaşlar, şimdi top Mbappe'de. Mbappe gönderdi, olmadı. Şutunu vurdu, olmadı. Şimdi top şimdi göremiyorum. Çünkü kardeşim oynuyor. Şimdi top. Evet. Erling Haaland'da. Haaland pasını verdi. Cristiano vurdu ve gol. Başlat yerinde var. Başlat. Evet arkadaşlar, şimdi bir golle bir gol sonra kardeşimle değişeceğiz. Kylian Mbappe çalımını yapıp Messi'ye verdi. Messi diyor. Messi gönderdi. Neymar vurdu. Direkt. Ve de devre arası şu an. İlk yarı bitiyor. Yani ilk yarı bitiyor. Bakalım şimdi ne olacak. Şimdi Haaland topunu almaya gidiyor. Haaland topunu aldı. Ama faul diyor hakem. Ve de Haaland mavi kart yiyor. Şaka şaka, hiçbir şey yiyor. Hiç kart yemiyor.
Hadi bakalım. Şimdi Haaland hala. Evet. Alexander Arnold verdi. Kevin De Bruyne Rice'de alacak, alamadı. Cancelo Bellingham'dan aldı. Kevin De Bruyne verdi pasını. Trivela gibi verdi. Quaresma'yı çok özlüyoruz. Quaresma'ya buradan selamlar. Neymar çalım yaptı, verdi. Ama olmadı. Evet. Cristiano geldi. Cristiano arkaya gönderdi seni. Ben ne yapıyorum lan? Haaland kafayı indi. Ne? Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Mbappe kafayla gönderdi. Haaland. Haaland çalımını yaptı. Haaland yine çalımını yaptı. Haaland şutunu çekti. Haaland gol. Erling Haaland. Evet, şimdi kardeşim de ben şimdi görmüyorum diye kardeşim, yani kardeşim istersen anlatabilirsin kardeşim. Anlatacak mısın?
Hı?
Anlatacak mısın?
Hı hı.
Tamam, anlat.
Evet arkadaşlar. Ben Altay'ın kardeşi Vidadi. Şimdi Alphonso Davies oradan verdi Haaland'a. Haaland o tarafa gitti. Verdi ona Cristiano. Cristiano vurdu ve kaleye gitmiyor top. Out.
Top bakkala gitti. Dedik ki 2 tane süt al, bir tane ekmek al.
Hay senin kafana.
Lan.
Cristiano aldı. Ronaldo. Ronaldo inanılmaz geçiyor ve gol.
Evet arkadaşlar, şimdi ben de Haaland koşuyor, topunu almayı istiyor. Haaland Rice'dan topunu Haaland yaldırıyor. Maguire faul yapıyor. Messi'de top. Messi ortasını yaptı. Kylian Mbappe de başata. Oh. Evet, şimdi kaleci de. Şimdi Haaland gidiyor Maguire'de almaya. Haaland aldı topunu. Haaland gönderdi. Cristiano kafayı vurdu. Hayır. Cristiano sen 80 87 santim uzanıyorsun. Yani evet, Mbappe. Mbappe topunu aldı. Mbappe ortasını yaptı. Cristiano gol! Ve de Cristiano Ondan sonra böyle videolar. Yandı, yandı.
Evet arkadaşlar, şu an Haaland. Haaland gidiyor. Haaland, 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 Haaland. Mbappe. Alphonso Davies. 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 Son anda kaleci Pickford.
İyi vurdun kardeşim.
Mbappe. Mbappe. Mbappe ortasını yaptı. Neymar Junior everybody.
Birazdan.
Evet arkadaşlar, şu an Altay'da. Altay şu an oynuyor.
Mbappe gidiyor. Mbappe, Mbappe, Mbappe. Çok kısa bir gol mü olacak? Mbappe çalım yaptı, alanı verdi. Haaland vurdu.
Hay senin kafana Altay, o çok boş. Boş kapıydı. Niye vuramıyorsun boş?
Lan ne yapayım? Rövaşata mı çekeyim?
Lan vurardın öyle. Normal. Fışt. Vururdun.
Cancelo.
Şu an korner arkadaşlar. Cancelo ortasını yaptı.
Korner attı. Neymar vuramadı. Rice önüne geçti. Kafayı indirdik. Kevin De Bruyne verdi.
Evet, De Bruyne.
Neymar ortasını yaptı. Kylian Mbappe. Pasıma pasıma noş noş.
Pasıma ne la? Pasımı bana veriyorsun.
Pasıma bilmiyorum.
Dafbinin basimi bitti bido fo skibidi dom dom.
Neymar. Neymar gönderdi. Haaland.
Haaland şu an arkadaşlar.
Haaland.
Stones'u geçti.
Haaland. Haaland.
Haaland vuruyor mu?
Haaland. Haaland.
Haaland çok büyük bir hata yaptı. Haaland onu nasıl vuramazsın sen?
Cristiano.
Norveçlisin zaten. Norveç çok kötü bir ülke.
Mbappe.
Ama kendisi iyi oynuyor.
Arkadaşlar maç bitecek. Kevin De Bruyne ortasını yaptı. Messi'ye verdi. Messi kafayla indirdi. Mbappe verdi. Haaland vurdu. Haaland şaka yaptı. Ve de Haaland şaka yaptı yine.
Haaland bu nasıl bir şaka? Herkesin kalbini kırdın. Kalbim kırıldı Pepe. Kalbim kırıldı.
Mbappe topu. Aa! Taraftarlar Cristiano bağırdı. Önce ben duydum. Ya Cristiano bağırdılar.
Evet arkadaşlar, şimdi maç bitiyor. 3 dakika sonra.
Haaland alacak. Haaland topunu alamadı. Mbappe gönderdi.
Ortasını yaptı.
Cristiano. Neymar alamadı ve de maç bitiyor.
Ve maç bitiyor arkadaşlar.
Ve de 6-0 yeniyoruz.
Al Nassr kazanıyor 6-0, inanılmaz.